Arnavutköy İlçe Teşkilatı'nda genel merkezimizin almış olduğu karar gereği Doğu ve Güneydoğu bölgelerindeki teşkilatları ziyaret çalışmaları kapsamında Arnavutköy İlçe Teşkilatı olarak da biz Bingöl, Karlova ilçesinde çalışmalarımıza ve Bingöl'deki çalışmalarımıza katıldık. Bunun gereksinimi şuydu. Son zamanlarda özellikle Kürtler ve Türkler arasında ayrımcılık, bir bölünme başlatabilmek adına yapılan provokatör eylemlere karşılık olarak Güneydoğu ve Doğu teşkilatlarla bir kucaklaşma programıydı aynı zamanda. Genel merkezimizin organize etmiş olduğu bir programdı. Biz de Bingöl'ün ilçelerinde işte 7 ilçesinde teşkilat çalışmalarına ve faaliyetlerine katıldık. Buraya katılan kardeşlerimiz İlçe Başkanı Yusuf Dal, Meclis Üyemiz Hıfzı Çekeç, İstişare Kurulu Başkanımız Mustafa Yazıcı, Gençlik Kolları Başkanımız Fatih Kılıcıoğlu, Yönetim Kurulu üyemiz Cuma Yılmaz ve Hacı Dinç kardeşimiz olmak üzere Bingöl'deki çalışmalara katıldık. Tabi Bingöl'de sadece Arnavutköy ilçesi değil, Sultangazi ilçesi olarak da iki ilçe Bingöl çalışmalarına katıldık. Bingöl'ün ilçelerine esnaf ziyaretleri ve teşkilatın yeniden harekete geçmesi ve yeniden yapılanması adına yapmış olduğumuz bir çalışma idi. Kanaatim odur ki çok verimli ve çok hoş bir çalışma oldu. Gerek oradaki teşkilat mensubu kardeşlerimizin moral ve motivasyona ihtiyacı vardı. Gerekse bizim teşkilat mensuplarının üzerindeki o bazı tapuların yıkılması, bazı fikirlerin yıkılması adına güzel bir, verimli bir çalışma oldu. Şu gün sorsalar ki, deseler ki Güneydoğu'da hangi bölgeye tekrar ziyarete gitmek istersiniz? Yine Bingöl'e gitmek isterim. Hala milli ve manevi değerlerinden kopmayan bir toplumla karşı karşıya kaldığımızı orada ifade etmek istiyorum. Çok enteresandır. Cadde boyu yüzlerce kahvehane olmasına rağmen insanların hep sohbet halinde olması, oyun oynanmaması çok dikkatimi çeken konulardan bir tanesiydi. Yine sakinliğiyle, işte televizyonda gördüğümüz gibi Doğu deyince aklımıza gelen ilk, işte bilinçaltımıza yerleştiren nedir? Terör.
Evet.
Diyarbakır deyince aklınıza ne gelir? Terör. Diyarbakır'ın karpuzunu hatırlamazsınız. İşte efendim Antalya deyince aklınıza ne gelir? Bilinçaltınıza ne yerleşmiştir? Sahil ve deniz. Değil mi?
Evet.
İşte bunların kafalardan yok edilmesi adına, bu tapuların yıkılması adına güzel bir çalışmaydı. Gerçekten de öyledir. Terör ayda bir veya iki ayda bir gelir, dağdan köye iner bir eylem yapar veya yola iner bir eylem yapar ve o terörle anılır sürekli. Halbuki gittiğiniz zaman, gezdiğiniz zaman biz hiçbir güvenlik almadan, hiçbir Tereddüt dahi etmeden gidip Bingöl'ün sokaklarında esnafları ziyaret ettik. Aynı zamanda toplantılar tertip ettik, konuşmalar yaptık. Düşündüklerimizi orada da burada da söylediğimiz her şeyi orada da çok rahat bir şekilde söyledik. Hiçbir tepki de almadık. Hatta şöyle bir tepkiyle karşılaştık. Yani siz neredesiniz? Yeniden sizi bekliyoruz diyen bir Güneydoğu, Doğu insanlarıyla karşılaştık. O özlemi o insanlarda gördük. Mutlaka ve mutlaka sizin iktidara gelmeniz lazım. Biz burada inim inim inliyoruz diyen bir köylü esnaf Bingöl'ün halkıyla karşı karşıya kaldık. Ve biz söylemeden kendilerinin ifadeleriydi. Refah Yol Hükümet dönemindeki almış oldukları bereketli bir süreci, gerek belediyeler döneminde, Milli Görüş Belediyeler döneminde de belediyelerin yapmış olduğu hizmetleri kendileri anlattılar bize bizatihi. Onun için bu çalışmaların bu nispette periyodik olarak olmasını özellikle ben genel merkezden talep ettim. Ve ilimizden de talep ettim. Çok araya uzatmaksızın 2 ay, 3 ay içerisinde yine bu çalışmaları devam ettireceğiz. Arnavutköy İlçe Teşkilatı olarak Saadet Partisi'nin Bingöl Karlova ilçesinin de kardeş ilçe olarak ilan ettik. Gerek maddi ve manevi bütün desteklerimizi onlar bize, biz de onlar olmak üzere bir kardeş ilçe olarak da çalışmalarımızı bundan sonraki sürdüreceğiz. Her toplantıda, toplantının neticesinde il, ilçe divanlarında ve yönetim toplantılarında birbirlerimize telefonlaşıyoruz ve birbirlerimize hasbihal ediyoruz. Böyle bir süreç idi. Bu süreç bu şekilde neticelenmiş oldu.
Peki diyeceğiniz başkanım, bunun haricinde bir şey varsa onu da alalım. Yani benim anladığım kadarıyla bayağı bir verimli geçmiş. Hem oradaki insanlarla, yani medyanın anlatımıyla değil, birebir yaşadınız, birebir gördünüz. İnsanlar yani hem Refah Partisi'nin o dönemki Refah Yol'un yaptıklarını tekrar sizlere anlattılar. Herhalde burada da bunlardan mutlu oldunuz. Burada şunu söylemeliyim. Yani Arnavutköy'den o tarafa bakınca ya da oraya gittiğiniz zaman arasında ne fark var? Yani Arnavutköy'de yani burada da bir sürü sorunlar var, sıkıntılar var. Burada tek sıkıntı yani şeyimiz terör yok. Hani terör hani en azından şey ne yani hizmet anlamında nasıl yani karşılaştırdığınız zaman o gittiğiniz yerlerle buranın hizmet anlamında?
Tabii oralarda biraz daha imkanlar dar, kısıtlı. Hizmet anlamında hizmet diye bir şey zaten burada da olmadığı gibi orada da yok.
Yani yerel yönetimlerde zaten hükümet olarak da vatandaşın malum durumu hep aynı. Orada da aynı. Orada daha kötü. Neden? Çünkü oranın gelir bir tek çiftçilik veya hayvancılıkla yapılan bir geliri olan bizim gittiğimiz Bingöl özellikle sadece hayvancılıkla hayatını idame eden bir bölge. Ancak hayvancılıkla da şu şartlar altında vatandaşın kalkınma şansı yok. Tabi vatandaşın benim en çok gözlemlediğim buradaki insanların milli ve manevi değerlerinin üzerinde bir bölünme, bir ayrışma, bir tane vatandaşın veya bir tane halkın düşüncesinde veya beyninde, aklında böyle bir şey yok. Yani gittiğimiz her arkadaşlar, her esnafa bunu paylaştık. Ve böyle bir şey düşünülmüyor zaten. Ancak o kadar görsel medyada kirli haberler oluşuyor ki, oluşturuluyor ki, Bingöl'e gitmek için birçok insan tereddütte kalabilir. Hatta biz giderken dahi birçok kardeşimiz tereddüt ettiğine şahit olduk. Ancak gelirken bu kardeşlerimizin inanın o belki fotoğraflarda göreceksiniz, ağladılar. Her iki tarafta birbirine sarılıp ağlayarak ayrıldılar.
Evet.
İşte esas olan kardeşliğin, inanç kardeşliğinin, İslam kardeşliğinin baki olduğu, ebedi olduğu burada bir kez daha göz önüne serildi. İşte onun için burada gerek Kürt kardeş ve gerek Türk kardeşlerimizin bir ayrıştırmaya sürükleyen söylemler ve eylemlerden uzak tutulması gerekiyor. Ülkemizi ve milletimizi böyle bir tehlikeyle şu an karşı karşıya kalmak üzere. İslam kardeşliği bunun en perçinlenmesi gereken konu. Ve yine şunu ifade etmek istiyorum ki terörün bir an önce Güneydoğu halkının üzerinden elini çekmesi ve çektirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Terör nedir? Terörü iyi tespit etmek lazım. Sorunu da iyi çözebilmek adına tespiti iyi yapmak lazım. Terörün eğer elinde silah varsa, terörün eğer silaha koyacak mühimmatı varsa terörü bitiremezsiniz. Çünkü onun silahı para etmektedir. Onun silah elinde olduğu sürece sürekli para etmektedir. Nasıl? Eline silahını almış. Doğrultmuş silahını vatandaşa veya halka, köylüye. Diyor ki bana şunu vereceksin. Yiyecek vereceksin diyor. El hakkı veriyor vatandaş bunu. Sonra bana diyor şu kadar para vereceksin. Vermeme gibi şansı yok, vermek zorunda ve veriyor. Tekrar silah elinde çünkü bırakmıyor silahını. Terör silahı bırakması için gerekli çalışma yapmak adına bunu ifade ediyorum. Sonra bir kez daha talep ediyor. Daha fazlasını vereceksin. Mecbur veriyorsun. Yani terörün eğer sadece silah da yetmiyor, mühimmatı da bunun olmazsa bunları yerine getiremiyor.
Şuna eminim ki eğer terörün silahı elinden alınmasa dahi, alınamasa dahi, teröre destek mahiyetinde mermisi ve mühimmatı kesilsin, Doğu ve Güneydoğu halkı terörü kazma sapıyla sokaklarda, meydanda kovalar. Buna sonsuz inanıyorum. Çünkü hiç kimse terörden mutlu değil, huzurlu değil. Bingöl halkı da aynı, Karlova halkı da aynı. Ne yapılması lazım o zaman? Teröre destek veren, teröre mühimmat sağlayan dış mihrakların o bölgeden elin çekilmesi lazım. Çektiğiniz takdirde terörü doğuda bitirirsiniz, Güneydoğu'da. Onun için vatandaşı tehdit edemeyez hale gelen terör etkisini kaybedecektir. Silahı ve mermisi olmayan terörün o vatandaş üzerine hiçbir uygulama şansı olmayacaktır. Ve o zaman göreceksiniz ki Doğu ve Güneydoğu insanı terörü gerçekten istemediğini ve o zaman tablo daha farklı olacaktır. İşte mühimmatınızı keserseniz, teröre elindeki silah akışını, mühimmat akışını, buna sağlananı, bu mermiyi, mühimmatı kimden alıyorsa, hangi ülkeden alıyorsa o ülkelere gerekli tavrınızı ortaya koyup Güneydoğu'da terörün sadece silahı dursun elinde, mühimmatını kesin, iki ay sürmeden terör kendisinden dağdan yere inecektir. Köye inecektir, şehre inecektir ve teslim olacaktır. Ne yapacak? Türk ordusuna taş mı atacak mühimmatı alamazsa? Sopayla mı kovalayacak? Uçaklara taş mı fırlatacak? Sopa mı fırlatacak? Ve halkı neyle tehdit edecek? Edemeyecek. İnanın halkı tehdit edemeyen, cephanesinde, mermisinde, silahında mermisi olmayan hiçbir terörün hiçbir etkisi olmayacaktır Güneydoğu'da. Ve 2 ay sürmeden de bitirilecektir. Bu çok önemli. Eğer halk Güneydoğu'da terörü zoraki destekliyorsa, ki %99'u zorakidir, zorunluluktandır. Mecburiyetten yiyecek verir, mecburiyetten destek vermek zorunda kalır. Onun için terörün elindeki silahını ve mühimmatını kestiğiniz gün terör bitmiştir Güneydoğu'da. Bu çok basit bir şeydir aslında. Böyle terörü bu kadar büyütüp 3,5 dışarıdan gelen soysuza bir ülkeyi teslim edecekmiş gibi ve ediyormuş gibi tavır içerisine girmek, bunları böyle devasa bir şey kabul etmek gerçekten acizlik ve acziyetliktir. Hiçbir şey yapmasınlar. Terörün Doğu, özellikle Batı ülkelerinden almış oldukları mühimmatları kesiniz, sokmayınız o bölgeye, terör bitsin. Sınırınıza hakim olacaksınız ve terörün mühimmatınızı keseceksiniz. Terörün Güneydoğu'nun dağlarında cephanelikleri mi var? Silah fabrikası mı var? Mühimmat fabrikası mı var? Yok. Silah üretmiyor, mühimmat üretmiyor.
Terörün en büyük gücüne elinde silahı olan ve halkı tehdit eden, zorla destek alan veya zorla çocuğunu askere götüren, öyle değil miydi? Bir anne diyordu, benim bir çocuğum dağda, bir çocuğum askerde.
Evet.
İşte çözüm belli. Çözüm terörün kaynağı. Bırakın maddi, işte parasal kaynağını, mühimmat kaynağını, silah kaynağını bu ülkenin idare edenler kessin. Ben eminim ki Güneydoğu'nun insanları, inanın, sopayla o teröristleri hizaya sokar, getirir devletlerine teslim eder. Ama silah terörlerinde terörün sonsuz bir mühimmat olduğu sürece hiç kimse kusura bakmasın, bir 30 yıl daha böyle şehit vermeye devam ederiz. Yani bu kadar basit. Terörün kaynağını kesiniz. Mühimmat kaynağını kesiniz. Elinde silahı da olsa beş para etmeyecektir. Eğer silahında mermi varsa terör para ediyor. Yoksa yok. Biz gittik ve gördük orada, oradaki insanların mağduriyetini, oradaki insanların teröre bakış açısını, oradaki insanların fikirlerini, oradaki insanların düşüncelerini ortaya koymakta dahi imtina ederken, çekinirken konuştuklarını hissettik ve beraber paylaştık. Konu bu. Doğuda terör bitirmenin en yegane yolu, terörün destekçi olan dış mihrakların o bölgedeki etkisini bitirmeniz gerekiyor. Eğer onu bitirdiğiniz gün Güney Türkiye huzura ve sükunete erişecektir.
Teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim kardeşim.